Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında patatesli tavuk tarifi hazırladım. Sosuyla, lezzetiyle gerçekten efsane oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Yemeğimizin yapımına sosumuzu hazırlamakla başlayalım. Tavuk için güzel bir sos hazırlayacağız. Sos için genişçe bir kabın içerisine yoğurt, pul biber, tuz, kırmızı toz biber, karabiber, soğan tozu, sarımsak tozu, kekik ve sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum bu malzemeleri ölçüleriyle beraber açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Şimdi burada söylemek istediğim bir şey var. Elimde olduğu zamanlarda soğan ve sarımsak tozu kullanıyorum. Eğer yoksa bir adet küçük boy soğan ve 2 diş sarımsağı rendeleyerek ekliyorum. Aynı sonucu veriyor. Sosu güzelce karıştırdıktan sonra yıkayıp hazırlamış olduğum tavuk butlarını sosun içerisine alacağım. Ben tavukları kullanırken derilerini almıyorum. Güzel bir lezzet veriyor yemeğe. Sonrasında dileyen zaten çıkartıyor. Bütün tavuk butlarını sosun içerisine aldım. Tabii öncesinde üzerlerine şöyle birer ikişer çizik attım ki sos her tarafına güzelce işlesin. Ben bu tarifimde yaklaşık 1,5 kilogram tavuk but kullandım. Sizler dilerseniz tavuğun herhangi bir bölümünü de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Butların hepsini sosun içerisine alıp elimle ovalıya ovalıya güzelce karıştırdıktan sonra kabın etrafını siliyorum ve streçle kapatıyorum. Şimdi bu şekilde en az 2 saat boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Tabi vaktiniz yoksa hemen de pişirebilirsiniz ama sosunda beklediği zaman lezzeti daha da güzel oluyor. Bu arada dilerseniz bir gece öncesinden de tavuğunuzu soslayıp üzerine hava almayacak bir şekilde güzelce kapattıktan sonra buzdolabında ertesi güne kadar dinlendirebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ben 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi hemen butları tepsiye diziyorum. Genişçe bir fırın tepsisi kullanıyorum. Kabın içerisinde kalan sosun üzerine 3 adet iri dilimlenmiş patates ve 2 adet iri dilimlenmiş kuru soğanı aldıktan sonra yazdan doğrayıp buzluğa attığım kırmızı ve yeşil biberleri ekliyorum. 5-6 diş de sarımsak ekliyorum. Burada kullanmış olduğum sarımsaklar çok küçük olduğu için 5-6 diş kullandım. Eğer elinizdeki büyükse 2 adet sarımsağı doğrayarak da ekleyebilirsiniz. Sonrasında üzerine yine tuz, pul biber, karabiber ve çok az yağ gezdirip güzelce karıştırıp daha sonra tavukların üzerine alıyorum. Tavuğun yanına kullanacağımız sebzeleri mutlaka önden bu şekilde baharatlayıp tuzlayalım. Daha sonra tavukların üzerine alalım. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor.
Bütün sebzeleri tepsiye aldıktan sonra kabın içerisine 1 su bardağı suyu alıyorum ve güzelce çalkalıyorum. Ve bu suyu da yine tepsinin içerisine alıyorum. Ben sebze olarak patates, soğan, biber kullandım. Siz istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Brokoli, karnabahar, pırasa, havuç, her türlü sebze yakışıyor. Siz dilediğinizi kullanıp aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Bütün sebzeleri tepsiye alıp güzelce düzelttim. Şimdi üzerini bir adet ıslatmış olduğum pişirme kağıdıyla kapatıyorum. Bu işlemi mutlaka yapalım, yemeğimiz kurumasın. Sonrasında önceden ısıtmadığım 200 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda 1 saatte pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen dikkat edelim. Yemeğimiz piştikten sonra kontrol edelim önce. Pişmişse üzerindeki kağıdı alalım ve 5 dakika daha üzerinin kızarması için fırında bekletelim. Daha sonra da fırından alalım. Ve artık yemeğimiz hazır. Gerçekten muhteşem oldu. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek mutlaka yapın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.